Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane parkur bitireceğiz. Hadi o zaman geçelim. İşte ben geçiş yapamadığım için böyle oluyor maalesef. Ay okula gitmişim. Ay alışmışım. Okula gitmişim ya. Tövbe estağfurullah. İlk olarak buna gideceğim. Güzel gibi. Hatta ben bir tane yapacağım çünkü şarjım az. Ya burası parkur değil mi? Ay ne oluyor? Deniz açılıyor. Ay bunu kim yaptı böyle? Ya ben artık parkura geçmek istiyorum ya. Hadi artık parkuru. Ha, buldum. Burada. Ay. Bunda da şey. Oh. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, aa. Ay.
O. Simay oralardan öyle mi geçiliyor ya? Ay. Aa, Bismillah. Oo. Ne böyle? Ya. Ne oluyor? Ha. Bismillah. Oy. Oo ya. Burayı bir türlü geçemedim. Ama araç kullanmak yasak. Oh. Yardır yardır. Ah. Evet. Zıplaya zıplaya gideceğim. Taktik. Taktik maktik. Aa, sonuna geldik. Ve sadece 4 dakikada yaptım. Oo. Oo. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi hangisi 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 hangisi? Aa, oh. Bismillah. Şuraya gidelim. İnşallah şu şeyden başlatmaz. Oh. Buydu. Aa, bu değilmiş. Hadi, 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 hadi. Burasıydı, buradan da burası. Aa, değilmiş. Aa, içimden tahmin ettiğim şey doğruymuş. Keşke içimden tahmin ettiğim şeyi yapsaymışım. Bakın şarjım bitiyordu. 9 kalmış. Aa. Pek de hatırlayamıyorum. Aa ya. Artık bununla geçeceğim. Çok oldu bu artık. Simay. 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 Ve bitti. Oye oye. Dansımızı yapalım.
Bitirdik, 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 bitirdik. Vaa. Neyse şuraya oturayım. Ya şundan alalım. Belki cüce oluruz. Cüce oluruz. Ay. Cüce olacağım. Hah işte. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bu videoyu da cüce olarak bitirelim. Zaten bir tane de cüce olmadığımız kalmıştı. Onu da olduk. O zaman hepinize çok çok öpüyorum. Görüşürüz.